Merhaba, ben Mami. Lüzumsuz yanan ışıkları kapatalım, elektrik tasarrufuna biz de katkı sağlayalım.
Merhaba, benim adım Tasarruflu. Sloganım da tasarruf önemlidir. Tasarruflu olmaya özen göstermeliyiz.
Merhaba, benim adım Kirpik. Benim tasarrufla ilgili sloganım atma, dönüştür, kullan, tasarruf et, akıllan.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Kiki. Tasarruf ediyorum, çevreyi koruyorum.
Merhaba, ben Pelin. Ben bir ipli kuklayım. Size tasarrufla ilgili olan sloganımı söylemek istiyorum. Boşa harcama suyunu, bak barajlar kurudu.